General Mobile, 2023 yılında piyasaya sürdüğü GM Phoenix 5G ile orta segmentte iddialı bir model sunmayı hedefliyor. Telefon, 6.78 inçlik AMOLED ekranı, 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama alanı ile dikkat çekiyor. Ayrıca MediaTek Dimensity 900 işlemci ve 5G desteği ile de öne çıkıyor. GM Phoenix 5G, şık ve modern bir tasarıma sahip. Cihaz 6.78 inçlik büyük bir AMOLED ekranla geliyor. Ekran canlı renkler ve yüksek kontrast oranı sunmakta. Ayrıca 120 Hz yenileme hızıyla kaydırma ve animasyonlarda daha akıcı bir deneyim sağlıyor. Arka kapağındaki 3D kavisli cam kaplama telefonunuzun şıklığını garantilerken kavisli ekranıyla geniş ve etkileyici bir ekran deneyimi sunuyor. GM Phoenix 5G, MediaTek Dimensity 7050 işlemciyle birlikte geliyor. Bu işlemci orta segmentte oldukça güçlü bir işlemci. Telefon günlük kullanımda ve oyun oynarken oldukça akıcı bir performansa sahip. Telefonda 8 + 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama alanı bulunuyor. 8 GB RAM ihtiyaç halinde cihazın depolama alanından kullanılıyor. Bu sayede telefonda aynı anda birden fazla uygulamayı rahatlıkla çalıştırabilmenizi sağlıyor. Telefonda micro SD kart desteği de bulunuyor. GM Phoenix 5G, arka tarafta 64 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel makro kameraya sahip. Ön tarafta ise 16 megapiksel selfie kamerası bulunuyor. Telefonun ana kamerası gün ışığında oldukça iyi fotoğraflar çekiyor. Ultra geniş açılı kamerası da geniş açı fotoğraflar çekmek için ideal. Makro kamerası da yakın çekim fotoğraflar için kullanılabilir. Ön kamerası da gün ışığında oldukça iyi selfie'ler çekiyor. Purcell Plus S teknolojisi sayesinde ışığın giriş miktarı genişliyor. Farklı açılardan ışık geldiğinde Deep Touch Isolation özelliği devreye giriyor ve sensör altındaki izolasyon duvarları sayesinde ışığın birbirleriyle çarpışmasını engelliyor. Böylece GM Phoenix 5G küçük sensör ile daha yüksek HDR performansı sağlayarak düşük ışık koşullarında netlik sağlayabiliyor. GM Phoenix 5G 4700 mAh kapasiteli bir bataryaya sahip. Bu batarya günlük kullanımda rahatlıkla bir günü çıkarıyor. Telefon 66 Watt'a kadar hızlı şarj desteğine de sahip. Tip C kablo tipine sahip telefon, kutusundan şarj cihazı, USB kablo, deri kılıf, ekran koruyucu ile birlikte çıkıyor. Wi-Fi 6 teknolojisine sahip telefon iyi bir bağlantı hızı sunarken, ekrana gömülü parmak izi sensörü ile birlikte güvenlikte de bir adım öne çıkıyor. Parmak izi okuyucusunun seleflerine göre hızlı çalıştığını söylemek mümkün. Always On Display ile birlikte bildirimleri ve saati her zaman ekranda görmek mümkün oluyor. Ürün amiral gemisi özelliklere sahip fakat fiyat olarak günümüz koşullarında uygun sayılan baremde olduğu için tercih edilebilir bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Son olarak telefon kutudan Android 13 versiyonu ile birlikte çıkıyor. Türkiye'de üretilen, daha doğrusu birleştirilen bu telefon ülkemizde son zamanlarda gündemi meşgul eden vergiden muaf olacak telefon üreticileri arasına giriyor. Telefonun bu muaf listesine girip giremeyeceği bilinmez. Fakat ürünü fiyat performans cihazı olarak yorumlamak yanlış olmayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ve bana destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.